Bir teknik direktör takımı olarak şampiyon oldu geçen sene Trabzonspor. İyi bir teknik direktör takımı. Oyun disiplininden hiçbir skorda kopmuyorlardı. Şimdi biz sadece yıldız oyuncuların gidişi ya da gelişi üzerinden okumuyorum ben hikayeyi. Oyun disiplini bir büyük takım için olmazsa olmazdır. Nasıl koparsın bu kadar ya? Açamıyor musun rakibini? Açma. Ama 5 tane de yeme. Ya bu mağlubiyetin bir ayarı yok mu ya? Bu oyunun bir ayarı yok mu? Son saniyede de 6 oluyordu. Uğurcan'dan Abdullah Avcı'ya kadar. Her oyuncusu formsuz. Ne yaptığını bilmiyor. Öyle bir Giresun galibiyetiyle işte araya sıkıştırdığın Fenerbahçe derbisiyle falan olmaz bu iş. Trabzonspor'un bu halinden sonra bir hedefini doğru belirlemesi lazım ligde. Trabzonspor'un hedefi şampiyonluk falan değil. Kimse kimseyi kandırmasın. İkincisi gelecek sezonun planlamasını da bu hedeflerin içerisine koymak zorunda. Bu takım çok ciddi bir revizyona ihtiyaç duyuyor Ali. Bu takımda gelecek sezon için doğru isimler şimdiden tespit edilir. Çünkü çok var daha sezonun bitmesine. Doğru hedefi koyarsan başka bir oyun oynarsın. Ama ben hala şampiyonluk adayım dersen hayal kırıklıklarıyla devam eder bu sezon.